Merhaba, bugün yedi Aralık iki bin on üç günlerden cumartesi, saat on dokuz kırk. Saat yirmide çalışmamız bitecek. Saat on yedide başladık. Daha doğrusu on altı otuz beşte falan başladık çalışmaya. Bitmek üzere. Mesut Alptekin, kameranın arkasındaki arkadaşımız. Aynı zamanda Bulunmaz Kültür Merkezi Sinema Bölümü sorumlusu Mehmet Şahin. Çalışmaları yürüttük. Bu haftaki ya da bugünkü daha doğrusu, çünkü haftada birkaç tane video çekiyoruz. Konuşmam her nedenle saptanmış bir dizge içerisinde yürüyecek olmamasına karşın, doğaçlama olmasına karşın Yeni Tiyatro dergisinin Aralık sayısını çok kısa tanıtmak istiyorum. Ve bunun yanı sıra bizimle ilgili ilintili teatral gündem maddelerini sıralamak istiyorum. Türkiye'deki tiyatro dergilerinin hiçbiri zamanında, ayın birinde çıkmıyor. Devlet tiyatrolarından, şehir tiyatrolarından, yani Mustafa Kurt'tan, Hilmi Zafer Şahin'den, Mehmet Çevik'ten ve diğerlerinden reklam, para almalarına karşın ki tiyatro oyunlarının programlarını sunmakla yükümlü olmalarına karşın, örnekse bir Aralık'ta izleyeceğimiz bir oyunu bu dergilerden görmek durumunda olmamıza karşın ne yazık ki bu dergiler günler sonra, hatta haftalar sonra, bazen de aylar sonra çıkabiliyor. Özellikle linç kampanyası, entelektüel ve hukuksal linç kampanyası düzenleyicisi Tiyatro Tiyatro Dergisi, asılsız ihbarcı Mustafa Şükrü Demirkanlı'nın yayın yönetmeni ve sorumlu yazı işleri müdürü olduğu, keza İstanbul yirmi dördüncü Asliye Ceza Mahkemesi'nde iftira suçlusu olarak yargılanan sanık Gülhan Avşar Demirkanlı'nın sahibi olduğu Tiyatro Tiyatro Dergisi hiçbir zaman için ayın birinde asla ve kesinlikle çıkmıyor. Diğer tiyatro dergileri de zamanında çıkmıyor. Örnekse Sahne Dergisi, Mimesis Dergisi gibi dergiler asla zamanında çıkmıyor. Yine zamanına en yakın çıkan dergi şu görmüş olduğunuz Yeni Tiyatro Dergisi. Yeni Tiyatro Dergisi'nin zamanı tutturma gibi bir sorumluluğu var. Tam yerine getiremese de buna özel bir özen gösteriyor. Örnekse bu derginin bu sayısı, yani elli üçüncü sayısı, Aralık iki bin on üç tarihli elli üçüncü sayısı, benim saptamama göre altı Aralık'ta matbaadan çıktı ve çok net biçimde söyleyebileceğim anlamda bugün yurt içi kargoyla bize geldi. Demek ki yedi Aralık'ta bize geldi. Bunu elime aldım. Ben bunu elime aldım. Acaba bu dergiyi eline aldı mı Mustafa Kurt? Mustafa Kurt eline alıyor mu bu dergiyi? Yani Devlet Tiyatroları Genel Müdürü Mustafa Kurt eline alıyor mu bu dergiyi? Bu dergiye benim gösterdiğim özen kadar özen gösteriyor mu? Şehir Tiyatroları, İstanbul Şehir Tiyatroları Genel Sanat Yönetmeni Hilmi Zafer Şahin adaşım eline alıyor mu bu dergiyi? Bu derginin zamanında çıkıp çıkmadığını denetliyor mu? Kocaeli Şehir Tiyatroları Genel Sanat Yönetmeni Mehmet Çevik eline alıyor mu bu dergiyi? Zamanında çıkıp çıkmadığını denetliyor mu? Bakınız bu derginin içerisinde Kocaeli Şehir Tiyatroları'nın reklamı var. Bakınız bu birinci sayfa, bu da ikinci sayfa. Mesut, ben yanlış görmüyorum değil mi? Ekrandan görünüyor mu?
Çok net gözükmüyor ama.
Biraz daha yaklaştırayım. Ya da sen yaklaştır.
Evet.
Ne yazıyor?
Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatroları Aralık iki bin on üç oyun düzeni.
Peki burada hiç ayın birinde ikisinde falan var mı? Ben bakmadım açıkçası da. Görebiliyor musun?
Biri var, üçü var, dördü var, beşi var.
Oo, olmadı ki ama şimdi Mesut. Yani buradan sen... Evet. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatroları Aralık iki bin on üç oyun düzeni.
sıfır bir Pazar, yani bir Aralık. Ne diyor? Ya Erbil yapma şunu ya kardeşim ya. Sen yapma ya. Hadi asılsız ihbarcı Mustafa Şükrü Demirkanlı. yedi tane davadan yargılatıyorum adamı. Hepsi İstanbul Adalet Sarayı'nda sürüyor. İkinci Sulh Ceza Mahkemesi, on ikinci Sulh Ceza Mahkemesi, yirmi ikinci Sulh Ceza Mahkemesi, yirmi yedinci Sulh Ceza Mahkemesi, kırkıncı Asliye Ceza Mahkemesi, yirmi üçüncü Asliye Hukuk Mahkemesi, altıncı Asliye Hukuk Mahkemesi. Adamı yedi davadan yargılatıyorum. O adam kuşe kağıdına yapıyor, gözlerimi alıyor. Okuyamıyorum. Okurlar bunu okumuyor. Sırf reklam almak için yapıyorsunuz bunu kardeşim. Erbil sen yapma bari. Erbil'ciğim sen yapma. Okuyamıyorum. Beyaz Tay saat on dörtte bir Aralık'ta. üç Aralık'ta Sevgi Çemberi. iki Aralık'ta yok. Pazartesi günleri zaten repo olur. dört Aralık Zümrüdü Anka ve Yusufçuk. beş Aralık'ta bir şey yok. altı Aralık'ta Töre. E, altı Aralık'ta çıktı bu dergi. Ne olur bu şimdi? Kocaeli Büyükşehir Belediyesi İbrahim Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı İbrahim Karaosmanoğlu bunu görmüyor mu? Kocaeli Şehir Tiyatroları Genel Sanat Yönetmeni Mehmet Çevik bunun farkında değil mi? Mehmet Çevik, sen bu dergiyi eline alıyor musun? Eline alıyor musun kardeşim bu dergiyi zamanında? Benim halkımın tüyü bitmemiş yetimin verdiği vergilerle besleniyorsunuz ve benim halkımın tüyü bitmemiş yetimin verdiği paraları çarçur ediyorsunuz. Ki bu dergi diğer dergilere göre çok namusludur, çok şereflidir. Çünkü linççi değildir. Linççi olmadığı için dergiyi düz tutuyoruz. Linççi olsaydı böyle tutardık. Aman Erbil'ciğim. Canım. Evet, şimdi burada ne diyor Mesut?
Nerede?
Yani ekrandan görünüyor herhalde. Sen de nerede deyip durma. Sen de mi okuyamıyorsun? O kadar parlak mı?
Işık da vurduğu için.
Işık da mı vurdu?
Evet. İ B B şehir tiyatrolarında ikisi yeni otuz dört oy, oyu, oyun.
Oyun. Peki burada var mı ayın birinde oyun? Mesut sen oradan bak da bana söyle bari. Var mı yok mu?
Peki.
dört Aralık'tan başlıyor bunlar.
Aa, Hilmi Zafer Şahin eskiden Yeni Tiyatro Dergisi'nin yayın kurulundaydı. Ona göre başlatıyor herhalde oyunları. Yani reklama göre başlatıyor herhalde. Dörtten önce yok mu?
Yok.
Peki altısında çıktı bu dergi. Dördünün beşinde oyunlar yok mu? En azından beşinde olmayabilir belki de.
Var. dördü beşi var.
Dördü beşi var. O ne oldu? Benim halkımın tüyü bitmemiş yetimin verdiği vergiler veriyorsun Hilmi Zafer Şahin. Ki linççi olmayan bir dergi. Vermek zorundasınız zaten. Bir kere linççi dergilere niye reklam veriyorsunuz? Vermemeniz gerekir. Evet Mesut, sağ ol.
Şöyle vereyim.
Peki. Devlet tiyatroları bakalım kaç sayfa reklam vermiş. Vermek zorunda. Çünkü linççi tiyatro tiyatro dergisine beş sayfa veriyor. Ona da vermek zorunda. Allah Allah. Hala göremedim. Allah Allah. Mustafa'cığım. Mustafa'cığım derken Mustafa Kurt. Kurt gibi adamsın da bu dergiye reklam vermiyor musun yoksa? Aa. Allah Allah. E vermiyorsan olmaz ki birader. Benim halkımın tüy bitmemiş yetimin verdiği vergilerle o koltukta oturuyorsun. Ve Türkiye'nin tek linçi olmayan dergisi en yaygın. Evet, en yaygın dergi. Evet, en yaygın dergi. Yaygın kardeşim. Ve gerçekten saygın. Bütün eleştirilerine karşı. Mesut ben göremedim. Şu dergiyi sen bir yavaş yavaş karıştır. Ben konuşmalarıma devam edeyim.
Tamam.
Bir bak. Devlet Tiyatroları Genel Müdürü Mustafa Kurt Yeni Tiyatro Dergisi'ne reklam vermiş mi vermemiş mi? Vermemişse vallahi iki elim yakasında olur. Ben bu dergiyi yerden yere vururum. Çünkü bu dergi çıktığı günden beri yanılmıyorsam, belleğim beni yanıltmıyorsa ben bu dergiye reklam veriyorum. Ve bu derginin her zaman için ayın birinde çıkmasını sağlamak amacıyla bu dergiyi silkeliyorum. Erbil bana kızarsa ki kızmıyor. Telefonda söylüyor, haklısın diyor, geç çıkıyoruz diyor. Geç çıktığımız zaman da sana nasıl yüzüne bakacağımı, nasıl telefon edeceğimi bilemiyorum diyor. Verdiğimde üç otuz para yani, bir şey değil, küçücük bir ilan. Kibrit kutusu kadar. Öyle olmasına karşın ben kendi tiyatromun, Türkiye tiyatrosunun, hatta tiyatro dergiciliğinin namusunun peşindeyim. Hatta İstanbul Devlet Tiyatrosu'nun reklam kulelerinin namusunun peşindeyim. Ne oldu Mesut, yarım saattir dergiye bakıyorsun.
Re- yok.
Ne yok?
Devlet tiyatrolarının
Nasıl olmaz kardeşim ya? Saçmalama. Hemen uydur oraya koy devlet tiyatrolarının reklamını.
elli beşe kadar geldim, göremedim.
Ne elli beşi ya? Samsun'a mı geldin? elli beş Samsun'un plakası.
elli beşinci sayfaya kadar geldim, göremedim.
Kaçıncı sayfadasın şimdi?
Şu an elli yedideyim.
elli yedi Sinop.
elli sekiz, elli dokuz,
elli sekiz Sivas. Tekirdağ.
altmış,
Tokat.
altmış bir, altmış iki.
Trabzon.
Tunceli mi lan yoksa? Tunceli galiba.
altmış üç.
altmış üç.
Bitti.
Urfa altmış dört. altmış dört var mı?
Bu altmış dört herhalde, yazmamışlar da.
altmış dört Uşak. Uşak mısın kardeşim sen ya? Sen Uşak mısın ya? Uşak mısın sen ya? altmış dörtte bıraktın. Mesut koysana oğlum şuraya devlet tiyatrosunun reklamını.
Yok.
Koysana ya. Koy lan. Yok mu gerçekten? Şaka bir yana.
Koymamış.
Koymamış mı? Ver ben koy. Ver. Verir misin? <laughs> Allah Allah. Şimdi o zaman şöyle oluyor. Mustafa Kurt. Bak beni iyi dinle birader. Beni iyi dinle. İstanbul Devlet Tiyatrosu'nun reklam kulelerini ticari kuruluşları peşkeş çekiyorsunuz. on iki ayda saptadım ben. İsterseniz metreyle ölçün, isterseniz kiloyla, isterseniz litreyle. on iki ayın üç ayı Devlet Tiyatrosu'nun afişleri asılıyor. dokuz ay ticari kuruluşların yok McDonald's, McBrief, Dimes, Turkcell, A M K. Neydi lan o A M K? Amına koyayım gibi bir şey. Ne o?
Açık, mert, korkusuz.
Ne o, gazete mi? Ben öyle A M K deyince hani internette yazıyorlar ya A M K terbiyesiz herifler amına koyayım anlamına.
Gazeteymiş. Yok, açık, mert ve korkusuz demek.
Ya. Ha özür dilerim o zaman herkesten, izleyicilerden de. Açık mert korkusuz da kardeşim önce bir İstanbul Devlet Tiyatrosu kulelerinin namusuna sahip çıkın. Bir. İkincisi bu dergiye reklam verin. Bu dergiye reklam vermemek ne demek biliyor musunuz? Biz linççi dergilere reklam veririz. Hakaret suçundan yargılanan ve hüküm giyen sabıkalı Mustafa Şükrü Demirkanlı Kocaeli Belediye Başkanı'nın karşısında mahkum oldu. Şu anda ben kendisini yedi davadan yargılatıyorum. Davalardan bir tanesi İstanbul kırkıncı Asliye Ceza Mahkemesi'nde şöyle bir içerikle yargılanıyor. Hakaret, iftira ve tehdit suçundan. Hele bunlardan bir ceza alsın, iki elim yakanızda olacak Mustafa Kurt. Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı İbrahim Karaosmanoğlu'nun mahkum ettirilmesi sonucu hakaretten hüküm giyen, mahkum olan Mustafa Demirkanlı'ya reklam veriyorsunuz, verin tabi. O zaman bu dergiye de reklam vereceksiniz. Ya sana ne? Sana ne? Sen ne karışıyorsun diyebilirsin. Yok öyle şey. Sizin paranızı ben veriyorum ben. yirmi çeşit vergi veriyorum. Halk veriyor. Tüy bitmemiş yetim veriyor. Yok öyle ama. Yani Erbil'i çok olağanüstü seviyorum da ondan falan değil. Hatta Erbil'i bir ara böyle <laughs> kapak bile yaptık. Ya aramız çok kötüydü. Ama en azından adam linççi değil. Sansürcü sadece. Yani bu dergi, biz de dergi çıkarıyoruz ha.
Evet, bunun yanı sıra Erbil her şeye rağmen her ay kitap yayınlayamasa da eski kitaplarını, yani eskiye rağbet olsa bit pazarına nur yağardı Erbil. Eski kitaplarını çıkarıyor, böyle dergilerin arkasına koyuyor. Palavralar falan ama palavralar da olsa yapıyor yani. Ve her sayı beş tane satın alıyorum. Anasının ak sütü gibi helal olsun. Dürüst olmaya çaba gösteriyor. En azından linççi değil Erbil. Ve bu dergiyi ben para verip satın alıp ücretsiz dağıtıyorum. Seve seve. Helal hoş olsun. Aynı zamanda yine diyorum her ay reklam veriyorum üç otuz para da olsa. Bu derginin yaşamasını istiyorum. Bu dergiyi, yani Yeni Tiyatro dergisini lütfen yaşatın. Mustafa Kurt, seninle hesaplaşacağız birader. Hesaplaşacağız, hesaplaşacağız. Hiç merak etme. Bu dünyada olmasa öbür dünyada falan değil. Bu dünyada, bu dünyada. Evet, bunun yanı sıra biz böyle zaman zaman elektrikle ilgili karikatürlerde çizdiğimiz dergi çıkarıyoruz. Yani bunu da bilin. Arkasında elim var. O elektrikle ilgili Mesut güzel bir karikatür hazırlıyor. Onu da yayınlayacağız. Ama on Aralık İnsan Hakları Günü. Evrensel İnsan Hakları Günü on Aralık. O gün benim için çok önemli. on Aralık'ta sabah saat dokuz otuzda Salı günü İstanbul yirmi dördüncü Asliye Ceza Mahkemesi'nde iftirayla yargılanan Tiyatro Tiyatro Dergisi'nin sahibesi Gülhan Avşar Demirkanlı ile hukuk maçımız var. Bu ablamız Şişli Polis Merkezi Amirliği'nde verdiği ifadede Tiyatro Tiyatro Dergisi'nin sahibesi olduğunu hiç bahsetmemiş. Tekstil tasarımcısıyım demiş. O ne oldu böyle? Maaşının da ya da gelirinde en fazla iki milyar olduğunu söylemiş. Yani bu hani tazminat davaları açıyorum ya, ne oldu? Dergini niye sahiplenmiyorsun? Örneğin Mesut'un başına bir şey gelse, polis çevirse, ver bakalım kimliğini dese, yani kötü davransa bir polis, ki hükümetin polisi, devletin polisi, ben Mesut'u hemen sahiplenirim. Duyduğum an fırlarım, uçak tutarım giderim yani. Ya bu dergini niye sahiplenmiyorsun Gülhan'cığım? Tekstil tasarımcısı. Asılsız ihbarcı Mustafa Şükrü Demirkanlı sürekli yayın yapıyordu. Asıl mesleği uluslararası elmas kalemleri taciri olan amatör tiyatrocu Hüseyin Hilmi Bulunmaz. Evet benim. Hem elmas taciriyim, hem tiyatrocuyum, hem kültür adamıyım, hem sosyalistim, hem irili ufaklı seksen davadan yargılandım, yargılanıyorum. Benim alnım açık. Ben hiçbir değerimi cami avlusundaki piç gibi orta yerde bırakmam. Bu tekstil tasarımcısı ayakları ne? Asıl mesleği tekstil tasarımcısıymış. Asıl mesleği de tiyatroyla ilgili hiçbir şey yazmıyor. Şişli polis merkezi amirliğinde verdiği ifadede.
Vallahi ben hiçbir şeyin peşini bırakmam. Bu arada avukat Rehan Kayışlı Twitter'dan bana fırça atmış. Karşılığını ödeyecek. Üç kere Twitter hesabı açtım. Üçü de askıya alındı. Ben Filistin askısına da alındım zamanında. Fark etmez yani. <laughs> Askı deyince umurumda değil. Bunun yanı sıra cumartesi günkü çalışmalarım son derece iyi gidiyor. Fotoğrafik açıdan, sinemasal açıdan Mesut hepsini hazırladı, kurguluyor. Bugün yedi Aralık iki bin on üç günlerden cumartesi, saat yaklaşık yirmi. İyi akşamlar.